Kıymetli vatandaşlarım, aziz milletim. Rahmet, bereket ve mağfiretin iklimi mübarek Ramazan-ı Şerif'e kavuşmanın huzurunu yaşıyoruz. Bu mübarek ayda dünyanın neresinde olursa olsun tüm inanmış kalplerle aynı niyette, aynı duada, aynı iklimde buluşuyoruz. Bugün bu rahmet ikliminde hepimize düşen bir yetimin başını okşamak, komşumuzu hatırlamak, ötekileştirici dili bir kenara bırakarak birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendirmektir. Ramazan, zekat ve fıtır ile bir dayanışma, adalet ve vicdanı yeniden kuşanma ayıdır. Bu vesileyle bu Ramazan'da 81 ilimizde teşkilatlarımızla birlikte adalet sofralarında buluşacağız. Milletimizi adalet sofralarımızda buluşmaya davet ediyorum. Bu Ramazan'da yine her duamızda, her çabamızda Doğu Türkistan'dan Gazze'ye, Keşmir'den Yemen'e zulüm altında yaşayan kardeşlerimiz olacak. Bu rahmet ayının İslam alemine ve tüm insanlığa barış, huzur ve adalet getirmesini temenni ediyorum. Ramazanımız mübarek olsun.